Selam dostane girami, subh-i şoma be khair, hal-i şoma ki est? Umidvaram hama khub bashid. Be nomi khirat. Merhabalar değerli arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Bugün sizlere Hafız-ı Şirazi'nin divanından ikinci gazeli okuyup açıklamaya çalışacağım. Önce beytleri bir kere farçasıyla okuyayım. صلاح کار کجا و منی خراب کجا ببین تفاوت ره کز کجاست تا به کجا دلم زی صومعه بگرفت و خرقه سالوس کجاست دیر مغان و شراب ناب کجا چی نسبت است بریندی، صلاح و تقوا را سماع واز کجا نغمه رباب کجا زیروی دوست دل دشمنان چی دریابت چراغ مرده کجا شمع آفتاب کجا چو کهل بینیشی ما خاک آستان شماست؟ کجا رویم بفرما از این جناب کجا؟ مبین به سیب زنختان که چاه در راه است. کجا همی روی ای دل بدین شتاب کجا؟ بشد که یاد خوشش باد روزگار وصال خود آن کرشم کجا کجا رفت و آن ایتاب کجا قرار و خواب زی حافظ تما مدار ای دوست قرار چیست صبوری کدام و خواب کجا Evet değerli arkadaşlar. Şimdi de beyitleri Türkçesiyle okumaya çalışayım. Selahi kar kucabu meni harab kucab. Bebin tefavut reh kes kucaz tabe kucab. Salih amel nere sarhoş ben nere. Aradaki farka bak nereden nere salahi kar yani salih amel doğru iş işi düzgün yapmak kuca neresi yani salih amel neresi nerede ve meni harab, kuca meni harap yani şu harab olmuş ben sarhoş ben aklını kaybetmiş olan ben nerede salih amel neresi sarhoş ben neresi ve bin tefavuti reh Bebin, bin, gör, bak. Nereye bak? Tefavut yere, yoldaki farka bak, aradaki farka bak. Ki es kucaz, tabe kuca. Kez burada ki es. Ki bak nereden nereye bu fark. Dilem zi soğme'e begriftu hırkiye salus. Kucaz deyri muğanu şerabi nab Gönlüm ibadethaneden, riya hırkasından sıkıldı. Nerede meyhane, nerede halis şarap? Dilem, gönlüm, zi soğmeye, soğme eden yani ibadethaneden. Tabi bu da soğmeye esasen rahiplerin e, manastırı ibadethanesi anlamında ama burada genel anlamda ibadethane olarak kullanılmış begrift. Yani dilem begrift. Gönlüm daraldı, gönlüm sıkıldı, bıktım. Ve hırkıyı salus ve salus hırkasından. Salus hırkası dediği de riya hırkası. Salus burada riya, aldatma. Kucağız deyri muğan. Yani muğların e, manastırı deyir. Burada manastır. Muguların manastırı yani meyhane. Kucağız nerede? ve şerabi ve su katılmamış şarap nab katıksız halis şarap kuca. çin nisbet est berindi selahu takvara sema eva az kuca Mermi-i rabab kuca. Rintlik ile salah ve takvanın ne alakası var? vaaz dinlemek nere, Rebap namesi nere? Çin ispet ne alakası var, ne ilgisi var? Bir rindi, rintlik ile, rindi, rint, rindi, rintlik. Yani rintlik ile buradaki B de ile anlamında. Rindideki Y de yayı mastariyet. Rintlik ile ne alakası var? Neyin? Salahu takvara. Yani salah yani doğru iş yapma ve takva ve sakınmanın buradaki rada minnan anlamında. Salah ve takvanın rintlik ile ne ilgi ve alakası var? Sema ı vaaz kuca, vaaz dinlemek nerede? Nağme rebab kuca, rebab namesi nerede? Bu ikisinin arasında ne gibi bir ilgi var? Ziruhi dost, dili düşmenan, Çi derya beth, çerağı murde KUCA şem ya aftap KUCA Dostun yüzünden düşmanların gönlü ne anlar? Mumun sönmüş ateşi nere? Güneş ışığı nere? Ziru yi dost, dostun yüzünden yani sevgilinin mahbubun yüzünden dili düşmen an, düşmanların gönlü ki ne anlar. Çırağı murde kuca murde ölmüş, ölmüş lamba. Yani mumun sönmüş ateşi, çırağı dediği burada mumun ateşi. Ölmüş de sönmüş olan ateş, ölmüş yani sönmüş. Yani mumun sönmüş ateşi neresi? Şem-i avta kuca e, güneşin ışığı neresi? Yani düşmanların gönlü sönmüş bir mumun mumun sönmüş bir ateşi gibi. Yani sevgilinin yüzünden ne anlarlar? Nasıl bir istifade edebilirler ki? Çu kohli binişima şima haki astani şoma ast. Kuca revim beferma, ferma ez cenab kuca. Bizim gözümüzün sürmesi sizin eşiğinizin toprağı iken Nere gidelim söyle bu dergahtan nere? Çu iken yani zaman iken. Kol da burada sürme. Biniş tabi görme anlamında olduğu gibi burada göz anlamında kullanılmış. Yani bizim gözümüzün sürmesi, kohli binişima bizim gözümüzün sürmesi, gözümüzdeki sürme, ta ki astani şuma ast. Yani sizin eşiğinizin toprağı iken, burada çoğu iken anlamında, iken, yani böyle olduğu halde, böyle iken, yani durum böyle iken, tabii biz bu eşiğinizin toprağını gözümüze şifa olsun diye sürüyoruz. Kuca Arabi'yim beferma, nereye gidelim? Söyle, yani beferma buyur, söyle. Ezin cenab kuca, buradaki cenab da dergah anlamında kullanıldı. Bu, bu dergahtan Nereye gidelim? Söyle. Nereye gidelim? Yani kendimiz bildik bile de buradayız. Buradan şifa topluyoruz. <laughs> Mebin besi bi ki çah derrah est. Kuca hemirevi ey dil bedin şitab kuca. Meyil verme elma çeneye çünkü yolda kuyu var. Nereye gidiyorsun ey gönül bu aceleyle? Nere? Mebin, bakma, görme ya da meyil verme. Nereye? bir zenehtan. Yani bu elma gibi çeneye. Sevgiliye yani. Ki çağ derrahest. Yolda kuyu var. Yani zorluklar var. Kuca hemirevi. Nereye gidiyorsun? Buradaki hemi mi gibi isimler bildiriyor. Ey dil, ey gönül, bedin şitap yani bu aceleyle, böyle koşturarak. Bedin burada be -in'dir. Klasik Farsça'da be in, bedin şeklinde gelebilir. Kuca nereye? Nereye gidiyorsun ey gönül bu aceleyle nere? Kuca hemirevi, ey dil, bedin şitap. Kuca, bedin şitap. Yani böyle aceleyle, bu aceleyle Beşut ki yad hoş şbad ruzgar visal hot an kirişme kucağıvu kucağa raftu an itab kucağı. Hatırası hoş olsun geçti usta zamanı. Nere gitti onaz? Nere gitti o azarlama? Beşut gitti. Yani geçti gitti. Nedir giden? Ruzgar-ı visal Vuslat zamanı. Yani o birlikte olduğumuz zamanlar geçti gitti. Yad huş eşbat. Yani yad ve be huş bat. Be bat. Yani hatırası hoş olsun. Ne güzel günlerdi onlar. Hey gidi günler. Geçti vuslat zamanı. Beş ot. yani geçti gitti. Kod an kirişme kucağı. O naz nerede? Kirişme burada. Naz. Ref gitti. O Naz nereye gitti? Nereye gitti o Naz? Ve an itap kuca. Ve nereye gitti o azarlama? Yani o güzel günlerde bunlar da vardı. Ama geçti gitti. Peki şimdi durum ne? Bütün bunlar geçti gitti. Kararu khab zihafiz taba medar ey dost. Karar çizdi. Saburi kudam mu kuca. Hafızdan huzur, uyku bekleme ey dost. Huzur ne? Sabır hangisi? Uyku nere? Kararu hap. Yani bu karar yani istikrar, huzur. Hap, uyku. Zihafız, hafızdan. Ez hafız demektir bu da. Temane medar. Yani beklenti içinde olma. Böyle bir şeyi bekleme. Ey dost, ey sevgili, ey dost. Çünkü o günler geçti gitti. O vuslat zamanı geçti gitti. Artık huzursuzluk var. Karar çiğit. Huzur ne? Saburi kudam. Sabır hangisi? Sabır ne yana düşer? Ve hap kuca. Ve uyku neresi? Böyle bir şey mi var? Böyle bir şey kaldı mı ki? Evet değerli arkadaşlar. Hafız Şirazi'nin Divan'ından ikinci gazeli okumayı da burada tamamlamış bulundum. Bir sonraki, bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Hepinize iyi çalışmalar. Hodani gehtar ve ümidi didar.